Herkese merhaba. Birçoğunuz evdesiniz diye ümit ediyorum. Ben de evdeyim. 3 yaşında bir kızım var ve videoya o dahil olmadan bitirmek umuduyla mutfaktan bu çekimi yapmaya çalışıyorum. Hepimizin zihinlerinde birçok soru var. Hepimiz hayatımızda ilk defa karşılaştığımız bir yaşamsal kriz içerisindeyiz ve bir diğer tarafıyla da ebeveyniz. Elbette hem çocuklarımızın geleceği ve sağlığıyla ilgili endişelerimiz var, hem de hayata tutunma umuduyla yarınlarda bu gibi zorlu dönemlerin biteceği ve bittiği gün çocuklarımızın bu günleri nasıl hatırlayacağı ile ilgili soru işaretleri dönüp duruyor. Ve en büyük tabii ki motivasyonumuz da bugün bu durumu çocuğuma uygun bir şekilde aktarayım ki ileriki yıllarda bununla ilgili bir hasar barındırmasın ruhunda, zihninde, bedeninde. En doğru açıklamadaki temel kilit nokta aslında çocuğunuzun kaç yaşında olduğu. Bu videoda 2-6 yaş arasındaki çocuklara, belki 2-9 yaş arasındaki çocuklara nasıl açıklayabiliriz'i konuşacağız. Bunu aktarmaya çalışacağım. 2-3 yaş itibariyle aslında çocuklara herhangi bir açıklama yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Ancak örneğin benim kızım 3 yaşında ve artık 4. gündür evde olduğu için hava güzel olduğunda, biz yağmurlu olsa bile bahçeye, parka çıkan bir anne kızız. Neden dışarı çıkmadığını sorduğunda sadece oyunlaştırarak, çünkü artık sebep üretemiyorum. Dedim ki bahçede kori var ve doktorumuz Alev Hanım kori varken bahçeye çıkma dedi. Ve hatta bir görsel vardı internette bulduğum. Kori'yi de, o virüsü de gösterdim. Eğlendik, korkutarak değil ama sanki sokakta biri var ve ondan hani saklambaç oynuyoruz onunla gibi. Babası işten geldiğinde de babasına, baba biliyor musun bahçede kori var ama pencereden baktığımda bir adam sokaktaydı gibi sokağa çıkılmaması gerektiğini, doktor tarafından bunun söylendiğini, bunu bizim sağlığımızı korumak amacıyla yaptığımızı oyunlaştırarak aslında idrak etmiş durumda. Anlamaya da çalışıyor tekrar tekrar anlatarak. Dolayısıyla 2-3 yaş çocuğu sizin neden dışarı çıkmadığınızı anlamlandırmakla ilgili sıkıntı yaşıyorsa bu şekilde açıklayabilirsiniz. Herhangi bir soru getirmiyorsa o zaman hiçbir açıklama yapmanız gerektiğini düşünmüyorum. Ama evde problem çıkmaması için, kendini tedirgin ve rutini bozulmuş hissetmemesi için de ev içerisi düzeninin keyifli, nitelikli halde organize edilmesinin önemli olduğu görüşündeyim. 3 yaş ve sonrasında çocuklar biraz daha hani 4 yaş, 4-6 yaş arasında sizin konuştuklarınıza kulak kesilebiliyorlar. Aslında yetişkin dilinde neler dediğinizi anlayamasalar dahi Hastalık mı var? İşte Ayşe teyze hastalanmış mı? Hastalanınca ne oluyor? Sen de hastalanacak mısın? Gibi sorularla ebeveyn karşısına gelebiliyorlar. Burada önemli dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki özellikle 5-6 yaş için zaten hassas bir dönemdeyiz. Zaten virüse yakalananları kaybetmekle ilgili büyük bir endişemiz var ve bu konuyla ilgili de uzun uzadıya sohbetler var kendi aramızda ya da televizyon programlarında. Ama çocukların getirdiği sorunun mevcut durumla mı ilgili, kendi gelişim dönemleriyle mi ilgili olduğunu ayırt etmeye gayret gösterelim. Örneğin 5-6 yaş grubu zaten hastalıktan olabildiğince korkan, gelişimsel korkular olarak hastalık, zarar görmek, bedenin zarar görmesi, ölüm, ölüme dair zihinde canlanan sorular ve ölümün idrakı sonrasında da ebeveyninin kaybını ölümle ilişkilendirerek buna dair endişe duyduğunu belirtme durumu sıkça karşılaştığımız ve beklediğimiz bir durumdur. Dolayısıyla çocuk sağlık problemleriyle ilgili bir şey duyduğunda 4-6 yaş arasında anne sen de hastalanacak mısın, anne sen de ölecek misin, anne peki ölüm ne gibi soruları ardı ardına getirdiğinde sadece gelişimsel dönemi itibariyle mevcut durumun ve söylemin buradaki endişeleri, korkuları ve merak noktalarını tetiklediğini unutmayalım ve bu sükunetle sanki normal bir günde ölüm, sağlık, hastalık, virüs, grip olmak nasıl açıklanıyorsa koronayı da öyle açıklamaya çalışabilirsiniz. Adını vererek veya da vermeyerek sizin bağlamınız çocuğunuzun soruyu getirdiği kontekst dahilinde. Daha büyük çocuklar ise 6 yaş sonrasında özellikle ilkokul 1 itibariyle, yani ilkokul kademesinde 1, 2, 3 ve 4. sınıfta öğrenim gören çocukları düşünebiliriz. Burada konuşurken bu yaş dönemi için. Çocukların artık ilkokul itibariyle bir kere zaman, takvim mevhumu olabildiğince oturuyor. En azından ilkokul 1. sınıftaki çocuklar bile okulların ne zaman tatil olacağı, tatilin ne demek olduğu, tatil olma durumunun hafta sonları haricinde okul ve okul idaresinin kontrolünde olduğunun bilincindeler. Dolayısıyla bunun ekstra bir tatil olduğunun mutlaka farkındalardır. Ve de zaten serviste, okulda, öğretmenleri tarafından okuma yazmayı söken çocuklar 2, 3, 4. sınıflar için artık hani telefonda, gazetede gördüklerini ya da haberlerde altyazıda okuduklarını siz ne kadar kapatmaya çalışsanız bile onlar çok hızlılar ve çok hızlı emip duyuyorlar. Hem duygunuzu hem de olan gelişen olayları. Dolayısıyla farkındalıkları gerçekliğe dair çok daha yüksek. Bu sebepledir ki onlara çok daha hızlı ve net bir açıklama yapıyor olmak işlevsel. Kendi zihinlerinde bir şeyler yapılandırıp bu yapılandırdıkları şeylerle ilgili yoğun korku ve endişe duymalarına müsaade etmektense, burada da büyük yaş grubunda, yani 6-9 yaş, 1, 2, 3 ve 4, ilkokul ilk 1, 2 ve 3, 4. sınıflar için söylüyorum bunu. Mutlaka ilk önce çocuğunuzla tatlı bir saatte sohbet ederken ne bildiğini öğrenmeye çalışın. İsmini verebilirsiniz çünkü mutlaka duymuştur diye düşünüyorum. Korona hakkında bir şey duydun mu? Hiç okulda size bir şey söylediler mi? Ya da işte hiç herhangi bir arkadaşın bir şey biliyor muymuş? Neymiş bu korona falan? Ve o bir şey söyledikten sonra da onun söylediği şeyle ilgili sorularınızı biraz daha arttırıp ama onu sohbetten kaçıracak kadar detaylandırmadan, endişelendirmeden ne kadar derinlemesine, ne kadar gerçekliğe oturur bilgilere sahip bunu öğrenmeye çalışın. Öğrendikten sonra da olabildiğince sade, karamsar olmayan, net bilgilerle durumun ne olduğu, onu korumanın sorumluluğunun sizde olduğu ve kendimizi korumakla ilgili ne gibi önlemler almamız gerektiğiyle ilgili önerilerinizi sunun ve onun da sizi yönlendirmesiyle ilgili, hatırlatmasıyla ilgili el yıkamak, kolonya sürmek, kullanmak vesaire gibi. Ona da sorumluluk verin ki sürecin içerisinde keyifle bir birey olarak yer alsın. Umarım daha keyifli günlerde, daha keyifli sohbetlerde tekrar karşılaşırız.